Abi örnek yok mu orada? Var var hepsinden.
Bir saniye.
Şimdi 11 Mayıs'ta herkesin bildiği gibi berberler ve kuaförler faaliyete başlıyorlar. Yaklaşık 2 aylık bir süreden beri Faaliyet göstermiyorlardı.
Evet.
Dükkanları kapalıydı. Biz Sağlık Müdürlüğü olarak arkadaşlarımıza herkesin önünde örnek olsun diyerek ihtiyaçlar olan dezenfektan, eldiven ve maskeyi bir defaya mahsus olmak üzere kendilerine hediye ediyoruz. Ve bu arkadaşlarımız bundan sonra pandemi kurallarına uymak koşuluyla o sosyal mesafeyi korumak, elleri sabunlu yıkamak, her gelen tıraş için gelen arkadaşımıza eldiven değiştirerek, maske değiştirerek görevlerini, hizmetlerini yapacaklar. Bu toplumun bir ihtiyacı. 19 bin maske, 10 bin eldiven, 200 litre dezenfektan Menteşe ilçesindeki 190 kişiye iletilmek üzere. Diğer ilçelerde biz imkanlarımız ölçüsünde başkanımla onu da konuştuk. Yine diğer ilçelerdeki sayıları, isim listelerini bize getirecek. Yardımcı olacak o konuda sağ olsun. Tekrar teşekkür ediyorum kendisine. Biz diğer ilçelerde imkanlarımız ölçüsünde, tabii bu bakanlıktan bize geliyor, peyderpey ara ara iletmeye devam edeceğiz. Sonra.
Hı hı. Bu süre zarfında biz zaten var olan WhatsApp grubumuzu, üyelerimizi bu süreci nasıl atlatabiliriz, hastalıktan nasıl kendimizi koruyabiliriz, nasıl sosyal mesafe konusunda ve hijyen konusunda nasıl hareket edebiliriz noktasında zaten sürekli irtibat halindeydik. Dün sizin görüşmenizle birlikte berberimizi, kuaförümüzü hijyenik konutta tekrar bilgilendirme yaptık. Pazartesi günü nasip olursa hijyen temiz ve mesafeyi koruyor bir şekilde berberlerimiz ve kuaförlerimiz çalışmalarına başlayacaklardır. Devletimizin ve sizlerin bize yaptığı bu destekten dolayı da sizlere çok teşekkür ederim.